Uzun yıllardır Ayazlı Mahallesi'nde su patlakları nedeniyle çoğu zaman su sıkıntısı çeken ve yeterince basınçlı su gelmediği için apartmanların üst katlarına tazyikli su gelmemesi nedeniyle vatandaşların yaşadığı mağduriyet, Akçakoca Belediye Başkanı Okan Yanmaz, Ayazlı Mahallesi'nin yaklaşık 15-20 yıldır çektiği su sorununu artık kökten çözüyoruz dedi.
Teşekkür ederim. Yalnız bu çizdirmiyorsunuz değil mi bunu? Aman ha.
Yok yok yok. Onlar onu sıkıntı yapacak şeyler değil.
He. Dün burada kolay gelsin abi. Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Dere boyu istinat duvarının 1 metre ölçümünden gideceğim.
Tamam.
Oradan
Oradan nereye?
stadın giriş kapısının arka tarafındaki giriş kapısının ambulans girişi var ya.
Toplam metresine kadar 700 metre mi?
Yok, 500 metre.
500 metre.
500 metre 16.
Tamam. 500 metre 16 atı boruyla bypass yaptık.
Aynen öyle.
Bundan sonra basıncı biraz daha verebileceksin yani.
Basıncı veririm. Bu boruda da kolay kolay sıkıntı olmaz.
He.
Problem olmaz. Yani eski boru şehir içinden geçiyordu. Onu atıyor.
He.
Sürekli patlıyordu. Şimdi bu boru kolay kolay arıza vermez. Verse de kimseye sıkıntı vermez.
Şimdi bu Ayaz'daki basınç işi bitecek değil mi?
Basınç kırıcı devreden çıkaracağım. O test edeceğim birkaç gün.
Tamam. He.
Hemen şebekeye vermeyeceğim onu.
Peki o basınç kırıcı ayarlamalı mı?
Yok, ayarlamalı.
Yok bayağı. Ona göre bir ayar bulursun.
Tabii tabii. İşte yapacağım ama test ede ede.
Ha. Beyaz evlerin en tepesindeki eve bir tane şey koyarsın, adam koyarsın. Orada yani irtibat koyarsın.
Ölçerim orada var var.
2-3 tane telefonla.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Bu şekilde başkanım.
Bunu şimdi 15 yıldır yapamamışlar.
Başkanım vallahi ancak size denk geldi. Siz yaptınız.
Ha. Değil mi?
Ya diğerleri zaten 16 gelenler
Kaldırdılar mı?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kaldırdılar mı?
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Yani önemliydi bizim için. Çok iyi oldu.
Evet, bizim için de siz önemlisiniz. Çocuklarımızla ilgileniyorsunuz.
Dondurma festivalimiz var. Buyurun sizlere de ikram edelim.
Oh, <laughs> sağ ol. Teşekkür ederim. Buraya pazar yerini kazmışlar da atmadılar mı hala ya? Şeyini.
Burada köpek şey var. Şimdi biz bu 2 sene önce Ayazlı'da 8 tane 10 yıldır toprağa akan bir su borularda 8 taneye yakın patlak var.
Çelik bu eski at.
Çelik eski, çok eski borular. O 800 metrelik hattı değiştirdik. Ayazlı'da kısmen de olsa 5. katlara su çıkıyordu. Fakat tabii asıl problem o değildi. Asıl problem bu ana hattı da değiştirmekti. Buraya döşenen borular 10 atülük borular döşenmiş. Normal yolun üzerinden de geldiği için her baskıya da maruz kaldığı için patlama çok yapıyordu. Biz bunu şimdi stadın oradan beri 550 metre bypass yaparak 16 atülük su borularıyla değiştiriyoruz. Allah'ın izniyle bu işi de çözdüğümüz zaman 5. katlara tazikli suyu da verebileceğiz. İşte amirim de burada sağ olsun iyi bir çalışma yaptılar. Onlara da burada huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
İnşallah ve daha su sorununu orada 5. katlar yaşamayacaklar. Dolayısıyla 15-20 yıllık sorunu da çözmüş olacağız. Gelir gelmez. Değil mi? Kolay gelsin.
Başkanım teşekkür ederim.
Ben de alabilirim.
Yok abi
Tamam. Ayarlar.
Dağıtırım onu.
Abi sana bir elma. Tamam.
Sağ ol başkanım.
Potasyum kaslara iyi gelir. Hadi bakalım.
Sağ ol başkanım.
Hadi sen. İyiyim. Elmanı da al. Hadi bakalım bunu bir dağıtın size. Arkadaşlar bir dağıtalım.
İsterseniz verin başkanım.
Ha, al sen bir dağıtalım. Hadi kolay.